Calhoun, Georgia'daki yepyeni inşaat projesi Brexley Manor'a hoş geldiniz. İki katlı ve 170 metrekare büyüklüğündeki bu modern sıfır evler yatırımcılar için kaçırılmayacak karlı bir fırsat sunuyor. Sadece 250 bin dolardan başlayan fiyatlarla sahip olabileceğiniz bu evleri aylık 1850 ile 2000 dolar arasında kiraya verebilir, düzenli ve yüksek kira geliri elde edebilirsiniz. Yüksek okul puanlarına sahip bölgedeki avantajlı konum kira talebini sürekli canlı tutarken projenin hemen yanında yer alan yapay gölette siteye değer katan estetik ve doğal bir dokunuş sunuyor. Amerika'da güvenli, kolay ve kazançlı bir yatırım yapmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin ve döviz bazlı gelir elde etmeye başlayın.